Teknolojiler İş Konseyi Başkanı Erdem Erkul şimdi yayın konuğumuz. Sayın Erkul'a hoş geldin diyelim ve birçok soruyu soracağız. Aslında Amsterdam'da özel bir etkinliktesiniz ve bize bu etkinlik hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Merhabalar, Amsterdam'dan iyi yayınlar diliyorum. Öncelikle başımız sağ olsun. Pilotlarımız şehit oldu. Milletimizin başı sağ olsun. Burada Money 2020 etkinliğindeyiz. Dünyanın en önemli finansal teknolojiler etkinliği. Burada Türkiye pavilyonunu arkamda görüyorsunuz. Türkiye pavilyonunu oluşturduk ve 50'den fazla şirketle finansal teknoloji alanında çalışan, dijital ekonomi alanında çalışan ve dijital ödeme sistemleri alanında çalışan şirketle burada ülkemizi temsil ediyoruz. Özellikle finansal teknolojiler, yenilikçi teknolojiler, yapay zeka temelli dijital ekonomi üzerine çalışan firmaların, kurumların ve girişimcilerin olduğu bir fuar. Her sene yapılıyor. Özellikle son 10 yılda da dünyanın en önemli etkinliklerinden birisi oldu. Her sene yaklaşık Amsterdam'daki bu fuara 15 bine yakın katılımcı katılıyor. Bu sene 500'ün üzerinde şirketimizle, aslında 50'den fazla şirketimiz, 500'ün üzerinde girişimcimiz ve teknoloji dünyasının temsilcisiyle burada olmak bizim için gerçekten gurur verici.
Şimdi aslında Sayın Erkul, Türkiye Pavilyonu hakkında bilgi verdiniz ama bunda hangi şirketler ve yenilikler yer alıyor? Bu etkinliğin Türkiye'nin finansal teknoloji sektörüne de mesela nasıl bir katkısı olacak ve beklenti nedir?
Şimdi özellikle bazı rakamlara baktığımızda Türkiye'de 700'ün üzerinde finansal teknoloji alanında çalışan şirketimiz var. Bununla beraber dünyanın en çok kredi kartı kullanan 5 ülkesinden biriyiz ve 117 milyon kredi kartı kayıtlı kullanıcımız var. Ama biz artık üretim tarafına odaklanmak istiyoruz. Yani bu 700 şirket, Türkiye'den çıkan markalar işte bu tarz fuarlarda müşterileriyle bir araya gelip farklı çözümlerini, ürünlerini anlatabilmekteler. Bu kadar fazla dünyada ilk 5 kullanıcısı olan bir sektörden bahsediyoruz ve Türkiye burada gerçekten oyuncu olabilecek durumda. Oyuncu olan firmalarımız var. Özellikle onlar da burada tanıtıyorlar ama 3 ana başlık gerçekten önemli. Bir, dijital ekonomi alanında finansal teknolojileri kullanan şirketler. Özellikle yeni nesil bankacılık şirketleri ön planda. İkincisi, özellikle yine finansal teknolojide dijital ödeme sektöründeki firmalarımız burada revaçta. Ve üçüncü olarak da özellikle makro düzeyde finansal teknolojiler alanında gerek blockchain dünyası olsun, gerekse geleneksel finans dünyası olsun, bu dünyaya hizmet veren şirketlerimiz burada.
Şimdi farklı ülkelerin fintech alanında ne gibi çalışmaları var? Yaptığınız bu gözlemleme, mesela böyle bir gözlemleme yapabildiniz mi? Bununla ilgili bir fırsatınız oldu mu? Örneğin dijital ekonomi için Türkiye fintech sektöründe ne gibi artılara sahip, avantajları ve dezavantajlarını değerlendirebilir misiniz?
Tabii öncelikle sorunuz için çok teşekkür ediyorum. Burada tabii en önemlisi diğer ülkeler neler yapmış, diğer bu alandaki girişimciler başarılı olmuş örnekler neler yapmış, onları da gözlemleme fırsatı buluyoruz uzun yıllardır. Özellikle teknoloji odaklı ekonomi modeli, bunu vurgulamaya çalışıyoruz her platformda. Burada bunu başarabilen ülkelere baktığımızda blockchain alanında finansal teknolojilerin ön planda olduğunu görüyoruz. Dijital ödeme alanında finansal teknolojilerin önde olduğunu görüyoruz ve yapay zeka temelli finansal ödeme araçlarının, dijital bankacılığın önde olduğunu görüyoruz. Artık günümüz dünyasında hız çok önemli olmaya başladı ama hızla beraber de siber güvenlik tarafı çok kıymetli. Yani siz bir bankacılık işlemi yaparken, bir finansal hizmet yaparken buradaki güvenlik ne derece önemli? Burada gözlemlediğimiz siber güvenlik son dönemlerde ön plana çıkmaya başlamış. Özellikle finansal teknolojiler alanında çalışan gruplar siber güvenlikte neler yaptıklarını da burada paylaşıyorlar.
Evet.
Bunu söyleyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı. Önemli bir başlığı konuştuk aslında. Gündem Haber Kuşağı'nda noktalıyoruz bu dilimde. Efendim, günün gelişmelerini takip etmek için CNN Türk ekranlarından ayrılmayın.